Enes Doğan, Mustafa Taş. Şimdi dalıyor bir kez daha. Feyzullah Aktürk yine dizleri üzerinde. Osman Kan karşılama çabasında. Yine bacaktan aldı. Yine yüklendi. Ne kaldırdı, ne attı. Yine üstünlük yok. Feyzullah Aktürk arkada, Osman Kan direniyor. Bastırdı, kazandı. Kazandı, kazandı. Feyzullah Aktürk şov yaparak kazandı.
İnanılmaz bir mücadele. Ayaklarını yerden kesti.
İnanılmazdı. En sıcak tebriği de Osman Kan yapıyor. Havalandırdı, attı aşağıya. Feyzullah Aktürk yarı finalde.
Şimdi Feyzullah minder güreşçisi olduğunu ne güzel kanıtlıyor.
Bakın.
Hep tek dalmalar.
Burada butladı.
Rakibinin sol, aca, sol bacağına daldı. Her zaman oradan havalandırıyor. Havalandırdıktan sonra şimdi bloke edecek. Orada evet şu anda bloke etti ve karşılaşmanın galibi oldu. Seyfullah Aktürk.
Eski başpehlivanlardan Sezgin Yüksel bunu çok güzel yapardı. Kalçasına doğru daldı, butladı, ayaklarını yerden kesti. İnanılır gibi değil gerçekten.
Harikaydı, harika.
Evet.